İzmir Milletvekilimiz, İzmir Milletvekilimiz Mustafa Balbay, Giresun Milletvekilimiz Selahattin Karaahmetoğlu, yine İstanbul Milletvekilimiz Kadir Gökmen Öğüt ve biraz önce aramızdan ayrılan Kocaeli Milletvekillerimiz Mehmet Hilal Kaplan ve Haydar Akar arkadaşımız burada Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu'na bağlı Dev Sağlık İş Sendikamızın basın açıklamasına geldik. Sınıf dayanışması burada kendileriyle birlikte paylaşıyoruz. Ayrıca şu anda Plan Bütçe Komisyonu'nda bu tasarı görüşülüyor. Tasarı görüşülürken arkadaşlar beni görevli olarak gönderdiler. İçeride İzzet Çetin, Müslüm Sarı, Bülent Kuşoğlu, Rahmi Aşkın Türeli, Vahap Seçer, Adnan Keskin, Bülent Tamaylı olmak üzere tüm arkadaşlarımızın, milletvekili arkadaşlarımızın da dayanışma duygularını ve selamlarını Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları ve Dev Sağlık İş Sendikası üyesi işçi arkadaşlarımıza iletiyorum. Mücadelenizde başarılar diliyoruz arkadaşlar. Sayın Genel Başkanımızın söylediği gibi şu anda Plan Bütçe Komisyonu'nda taşeronlaşma ile ilgili Soma maden işçileri ilgilendiren bir torba kanunu görüşüyoruz. Ama altmış bir madde olan bu torba kanun toplam yüz altı maddeye çıktı. İçerisinde ne ararsan varın, tüp bebekten tutun, Zerrafa Afa, Bilal Erdoğan'a çıkar ve menfaat sağlamak dahil olmak üzere bir yığın düzenleme var. Ama yine orada değerli arkadaşımız, Genel Başkanımız Doktor Arzu Çerkezoğlu'nun söylediği gibi yine burada taşeron çalışan işçilere karşı bir sendikal hak ve özgürlükleriyle ilgili yine düzenlemeler maalesef orada geçiremedik arkadaşlar. iki bin iki yılında yaklaşık on üç bin olan sağlık emekçileri taşeron işçisi bugün itibaren yüz altmış bine çıktı. Ama yüz altmış bin sağlık çalışanları üniversitelerde, hastanelerde her türlü işi yapmış olmasına rağmen maalesef onların sendika örgütlemesiyle ilgili haklarını bir türlü kazanamıyorlar. Neden? Çünkü turizm, inşaat, tekstil, gıda diye adlandırılan bu şirketler işçi çalıştıran biyoloğundan, doktorundan, hemşiresinden, hasta bakıcısından, röntgen teknisyenine varıncaya kadar hastanelerde çalışıyorlar. Ama çalışan o işçi arkadaşlarımız işverenin turizmi, inşaat, tekstil, gıda, inşaat firmaları olduğu için maalesef Çalışma Bakanlığı'ndan yetki alamıyorlar, sendikalı olamıyorlar ve toplu sözleşme yapamıyorlar. Yaklaşık yüz altmış bin arkadaşımız resmi kayıtlara göre bunun mağduriyetini yaşıyor. Bunun çözümüyle ilgili dün Plan Bütçe Komisyonu'nda bir önerge verdik. Dedik ki sağlık çalışanlarının sendikalaşma hakkının verilmesi için bu düzenlemenin yapılması gerekir dedik. Ama vermiş olduğumuz önerge A K P milletvekillerinin oylarına reddedildi. Bugün ve yarın bu mücadele Plan Bütçe Komisyonu'nda devam edecek.
Önümüzdeki günlerde tasarı Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na girecek. Genel Kurulu'nda sağlık çalışanların ve taşeron çalışan arkadaşlarımızın sendikal hak ve özgürlükleri için elimizden gelen mücadeleyi Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olarak elimizden gelen kavgayı, mücadeleyi orada sergileyeceğiz. Biz bir kez daha tüm arkadaşlar adına, gerek burada bulunan milletvekili arkadaşlarım, gerekse plan bütçede bulunan arkadaşlarım adına hepinize bir kez daha sevgilerimizi, saygılarımızı, dayanışma duygularımızı iletiyoruz ve sizlerle birlikte bu mücadeleyi yükselteceğimizi burada belirtiyoruz. Hepinize mücadelenizde başarılar diliyoruz arkadaşlar.
Taşeron değil, sağlıkçıyız.
Taşeron değil, sağlıkçıyız. Taşeron değil, sağlıkçıyız.